Merhaba arkadaşlar, ben Jok Game'den Emre. Bugün sizlerle Rising World oynuyoruz ee, ve oyuna e, yeni edinmedim aslında, bayağı bir oldu ama e, oyunu rafa kaldırmıştım. Birçok bug'dan ötürü e, oyun oynanmıyordu. O sebeple oyunu rafa kaldırmıştım. E, fakat e, tekrar e, oyuna birkaç güncelleme gelmiş. E, birazcık e, yarım saat falan e, bir dosya indirdi cihaz, bilgisayarım. Ee, o yüzden merak ettim. Oyuna girdim. Bir video çekeyim dedim. Ee, sizlerle hep beraber e, oyuna neler gelmiş bakacağız. Ee, olmazsa hemen şöyle bir e, şeyler craft edelim. Ee, çadır ve kamp ateşi. Çadır için otuz iki tane stick gerekiyormuş. Hemen şu ağacı indirelim aşağı. Evet, anca kesiliyor. Hadi lan. Evet, gerçekten iyi olmuş. Evet arkadaşlar, oyunu merak edenler için oyun e, hem survival e, oyun olarak çıktı. E, ne oldu? Evet, böyle alabiliyoruz. Bunları görmek hakikaten biraz bayağı bir odun çıktı, enteresan. Daha var mı diye baktım da yok. Evet arkadaşlar. Ee, oyunu unutmuşum ya. Gerçekten unutmuşum yani. Stick yapacağız da. Ee, nereden yapacağız acaba? Light diyor. Evet, bundan istiyor. Ee, bir tane lumber. Evet, stick için yapalım bir saniye. Generals otuz altmış tane yapmışız. Evet, craft object dedik. Ee, alıyoruz. üçe basıyoruz.
Nereye kuralım çadırı? Evet, çadırı bu şekilde kurabiliriz arkadaşlar da. Niye kurmuyor? Bir saniye. Kuruyor şu an. Evet, ben de sizlerle birlikte yeni öğreniyorum. Ee, oyunu. Oyunda e, çok kapsamlı craft sistemi var arkadaşlar. Ee, buraya bir ev yapacağım. Burası benim dünyam olacak. Ee, bugün e, çok fazla bir şey yapmayacağız bu videoda ama e, genel olarak oyunu görün istedim. Oyunda yırtıcı hayvanlar var. Ayı falan geldi oyuna. Ee, yırtıcı hayvanlar falan var oyunda. Ee, hemen devam edelim. Craft sisteminden bir bakalım. Fireplace için dokuz tane taş, bir tane Ozingo'dan gerekiyor. Craft Station diyor. Workbench, Craft Object diyelim. General hemen açalım. Bunda düz bir yer yok ki arkadaş. Evet. Şöyle yapabilir miyiz? Yapamayız. Şu şekilde koyalım. Evet, onu da buraya koyduk. Ne yapabiliyoruz? Sonra, evet, buradan bakabiliriz her şeyimize, neler yapabileceğimize. Ee, silah yapabiliyoruz. Oo, güzel. Silah yapabiliyoruz hayvan avlamak için. İşte neler yapabileceğimizi burada görüyoruz. Mangalımıza kadar her şeyimizi burada yapabiliyoruz. Workbench. Bunlar e, craft yaptı. Örs, işte daire testere, e, ocak yapabiliyoruz demirlerimizi eritmek için. E, ve mengene tarzı şeyler Leaders'ta. Evet, burada merdivenlerimizi yapabiliyoruz. E, burada lamberimizi. Evet, burada yine kapsamlı el aletleri yine kullanabiliyoruz arkadaşlar. Balyoz falan var. Yıkım işlemleri için sanırım. Ee, burada da saat mi bu, ne bu? Pusula. Ee, ve silahlar arkadaşlar. Ee, oyunda dediğim gibi detaylı bir şekilde yer alıyor. Çadır neredeydi? Burada da uyuyabiliyoruz. Bu şekilde. Evet, fakat gündüz olduğu için çok fazla bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Evet, öncelikle ne yapalım? Ee, birazcık birazcık taş toplayalım arkadaşlar. Ya da odun toplayalım. Evet, birazcık odun, odun keselim. Odun gayet lazım olacak bize. Çok lazım. Ee, elma ağaçlarında elmalar falan düşüyor. Evet. Biraz uğraşacağız anlaşılan. Evet, odunumuzu aldık.
Bu ağaçlar oldukça büyükmüş. Ne tarafa keserseniz o tarafa doğru düşüyor arkadaşlar. Mesela bu taraftan vurduğunuz zaman üzerinize doğru gelir. Evet. Bunu da keselim. Ee, bugünlük bu video oyun tanıtımı gibi olacak. Bakalım kendi evimizi burada yapacağız. Belki ilerleyen zamanlarda e, online onda çekebiliriz arkadaşlar. Ee, değerli dostlar. Bugünlük e, malzeme toplamakla geçecek. E, bundan sonraki videoları zaten ben videoyu başlatmadan önce gerekli malzemeyi toplayacağım. E, sadece e, yapım aşamasını videoya kaydedeceğim. E, çünkü video çok uzun olur. E, görüyorsunuz bayağı zahmetli bir iş. E, çok genç bir ağaç, onu fazla kesmek istemedim. Şöyle daha iri cüsseli ağaçlara gidiyoruz. Evet, biraz F P S düşüşü yaşıyorum açıkçası. Ağacın köklerini burada bırakmak istemiyorum. Ha gayret. Bugün keseceğim mi? Evet, kestik. Evet, bunlar da tamam. Bakalım kaç tane olmuş. Evet, yirmi tane kadar ee, ağacımız oldu. Bunu kesebiliyoruz mu? Evet, kesebiliyormuşuz. Düştü mü? Ot düştü ya. Otu attım gitti. Evet arkadaşlar, bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi bize ne lazım? Bize e, öncelikle Craft Station lazım. Bunun için lumber gerekiyormuş. dokuz tane. Bundan da üretelim. Lumber üreteceğiz. dokuz tane lumber. Stick, cart. Evet, şöyle bakıyoruz. otuz üç tane olmuş. Bir saniye, yanlış oldu. Ee, şöyle yapıyoruz. Lumber otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Yap hepsini gitsin ya, bir şey olmaz.
Evet, station diyoruz. Şundan yapacaktık. Craft objects dedik. Evet, üçe bastık. Şöyle düzgün bir şekilde yaparsak. Sağ tuşla e, yerleştirme işlemlerini sağ tuşla yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle. Üçe basalım. Birazcık domates yiyelim. Evet. Domates yedik. Bunu da şöyle koyalım. Evet, bakalım buradan neler yapabiliyoruz. Evet, buradan da stone, e, taş işlerini buradan yapacağız anlaşılan. E, buradan da evet çeşitli taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Evet, metal metaller de var. Metal özellikle görüyorsunuz. Oo, bakın. Harika. Harika. Metal, e, metal blends. Evet. Oo, gayet gayet güzel. Yuvarlak her çeşidi var. Gördüğünüz gibi. Desenli taşlar var. Bu neymiş? Bunu da merak ettim açıkçası. Bunlar da iyiymiş ya. Fena değil. Bakın yani rampa. Evet. Gayet hoş. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan da bu şekilde bunları yapabiliyoruz. Ee, tekrar buna gelelim. Ee, Crafting Station diyelim. Burada da daire testeremiz var. otuz iki tane lumber. Bunu da object edelim arkadaşlar. Ee, hemen bunu da şöyle düz bir yere yerleştirmemiz gerekecek. Evet, bunu da buraya yerleştirelim. Burası bizim çalışma sahamız olacak. Burada neler yapabiliyormuşuz? Evet. Burada da cam, çerçeve, e, marangozluk işlerini de burada yapacağız anlaşılan. Gördüğünüz gibi tahta, e, wood plank'imiz ve wood beam'imiz. Bu wood beam beş on kereste. Evet, beş on kereste bildiğimiz. Bu da wood plank. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, akşam çökmeye başladı. Evet. Ee, şimdilik bakalım daha neler yapabiliyoruz. Craft Station'da bunu yaptık. Örs. Örs için yirmi dört tane demir gerekiyor. İşlenmiş demir galiba. Ingot ne demek bilmiyorum ama e, demir gerekiyor. Bunu ben e, tedarik ettikten sonra bunları da yaparız arkadaşlar. E, gerekli malzemeleri topladıktan sonra hepsini halledeceğiz. Evet.
İsterseniz oyun dünyasına kısaca bir şöyle bir göz atalım. Ne tarz hayvanlar var. Bu yerimizi işaretlemek amacıyla e, neler yapabiliriz? Bir saniye şöyle hemen. Lumber, stick, jar, jurt, tools, light. Evet. Stick yapabiliyoruz. Bu var. Evet. Bundan yapabiliriz. Evet. Birazcık yapalım. Evet. Bunu dikemiyoruz sanırım. Evet. Bunu dikemiyoruz. Ee, şöyle yapalım. on iki tane yapmışız ya. Ee, şöyle yapalım. Light diyelim. Şuna bakalım. Bu biraz masraflı. Evet. Craft item diyelim. üç. Şimdilik üç tane yaptık. Evet. Bu da dörtteymiş. En azından yerimiz belli olması açısından e, bunları buraya dikebiliriz arkadaşlar. Evet. Bunu da buraya dikelim. Burası bizim çalışma sahamız olacak. Ee, bir tane de şöyle çadırı kaybetmemek açısından bir tane de buraya dikebiliriz. Evet arkadaşlar, en azından karanlıkta yerimizi buluruz. Evet, bu da bizim el meşalemiz. L'ye basarak da el feneri gibi yakabiliyoruz ama bu çok gerçekçi olmayacağı için ben çok fazla kullanmayacağım arkadaşlar. Çok zorda kalmadıkça kullanmayacağım. Şu ağaçları falan bir keselim önce. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi oyun tamamen craft sisteminden sistemine dayalı. Ee, arkadaşlarınızla beraber zevk alarak oynayabilirsiniz. Ee, ben şahsen çok severim böyle craft oyunlarını.
O domates varmış. Gözümden kaçmaz. Gözümden kaçmaz abi. Alırım domatesimi, bakarım işime. Evet. Karnımızı doyurmak için domatese de ihtiyaç var. Şurada da domates var galiba. O çiçek mi? Çiçekmiş o. Evet. Önümüzü biraz açtık. Birazcık ağaç kalsın ya. Şurada da domates var. Evet, domatesler lazım olacak arkadaşlar. Rising World serimize buradan devam edeceğiz. Evet, şöyle biraz gezelim. Biraz e, dağlık bölgelerde. O karpuz da var. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Karpuz. Evet. Ve domates. Ee, doğa size bu imkanları sunmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağlık alanlara da çıkabiliyoruz. Evet, böyle mağaralar var. Hemen ışığı yakalım şöyle. İçeriye göz kulak. Oo, güzel. Gördüğünüz gibi mağara da var. Arkadaşlar. Evet, kamp alanımıza gidelim. Çadırımızda yatalım. Ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ben e, bugünlük e, dünyamızı görmeniz açısından, oyunu tanımanız açısından e, böyle bir kısa video çektim. E, çekmek istedim. Buradan seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Oraya çok güzel bir ev yapacağız. E, benim yeni mekanım burası. Beni burada bulabilirsiniz. E, burada uyuyalım birazcık. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere Rising World'ün ikinci videosunda.
I was a king under your control.